Şu anda Kolombiya'nın başkentinde Bogotá'da e, Bo- Bolivar Meydanı'nda, hemen Bolivar Meydanı'na yüz metre yüz elli metre mesafede şehri dolaşırken bir protestocuların göbeğine düştü. Polis uyardı ama yine de içimizdeki o macera perest duygularla geldik, birkaçıyla da konuştuk. Az ileride Colombia parlamentosu var. Senatörlerin çıkış yeri aslında burası. Ve e, Colombia halkı, daha çok yerliler, ellerinde sopalarla caddeyi kapatıp prote, e, protesto ediyorlar politikacıları, ekonomik sistemi. Gördüğünüz gibi geçmek isteyenlere bazılarına da sert davranıyorlar. Polisle konuştum, girmesen iyi olur dedi. Hatta girmek yasak dedi bu caddeye. Ben yine de protestocularla biraz konuştum. Ekonomik sorunlardan şikayetçiler. Fakirlikten, işsizlikten, işte bilinen sebepler. İlginç olan işte, e, senatörler ya da parlamentoda çalışanlar buradan geçiyor. Herhangi bir e, sorun yaşamıyorlar. Şu ana kadar yaşamadılar gördüğüm kadarıyla. İşte gördüğünüz gibi polis e, kontrolünde geçiyorlar.